Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün otuz bir Ocak Cuma. Fed'in ardından dün Avrupa Merkez Bankası da faiz kararı açıkladı. Faiz oranlarında beklentiler doğrultusunda yüzde sıfır virgül yirmi beş baz puan indirime giderken gösterge faiz oranı yüzde iki nokta yetmiş beş seviyesine geldi. Basın toplantısında enflasyonun yüzde iki hedefine ulaşacağını aktaran Merkez Bankası Başkanı Lagarde, toplantı bazlı karar almayı sürdüreceklerinin mesajını verdi. Ayrıca dün Avrupa'nın lokomotifi Almanya'da büyüme rakamları dördüncü çeyrekte yüzde sıfır nokta iki daralmayı işaret ederken beklentinin altında kaldı. Alman hükümeti iki bin yirmi beş yılında ülkenin yüzde sıfır nokta üç oranında büyüyeceğini öngörüyor. Diğer yandan finansal piyasaların yakından takip ettiği bir diğer gelişme değerli metallerdeki yükselişti. Ons altın fiyatları üç ayın ardından yeni rekor kırarken iki bin sekiz yüz dolar seviyesini test etti. Aralığın ortasından bu yana yüzde sekize aşkın yükseliş yaşayan ons altın iki bin yedi yüz doksan doların altında görülmediği sürece yeni zirveler test edilebilir. A B D borsalarında ise dün yatay pozitif hakim olurken bilançosu beklentileri aşan Apple kar satışlarına maruz kaldı. on bin yüz elli puan seviyesini bir kez daha test eden bist yüz endeksi dün yatay performansı tamamlarken bankacılık endeksi yüzde bire yakın gerileme gösterdi. Sanayi endeksi üç günlük düşüş serisini dün sonlandırırken otomotiv sektörüne alımlar katkısı ile dün endekste pozitif ayrıştı. Haftanın son işlem gününe girerken on bin yüz elli puan seviyesinin geçilip geçilmeyeceği önemli olurken bu akşam Arçelik bilançosu takip edilecek. Piyasalar kapandıktan sonra ise Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye değerlendirilmesi bekleniyor. Yurt içinde piyasalar Fitch'in notumuzu sabit bırakmasını beklerken durağan pozitife yükseltilebileceği değerlendiriliyor.